Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Uzman Öğretmenlik Mesleki Gelişim Programı kapsamında bugünkü konumuz program geliştirme süreci. Bu süreçle ilgili kısaca özet yapmaya çalışacağız. Ardından da bu konuyla ilgili test sorularımız olacak. Özet ve testlerin tamamı Hasan YILDIRIM hocamıza ait. Açıklamalar bölümünde Hasan YILDIRIM hocamıza ait Telegram kanalı, aynı zamanda günlük olarak yayınlanan bütün fasiküllerin, özetlerin ve testlerin mepders nokta com'a ait linkleri söz konusu. İsteyen arkadaşlarımız oradan inceleyebilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Program geliştirme süreci Hewitt'e göre eğitim programı genel olarak bir bilgi alanını oluştururken eğitim programı geliştirme, bilgiye katkı sürecini temsil eder. Eğitim süreçlerinin planlı ve sistemli olması, olmalarını sağlayan programların durağan olması mümkün değildir. Ornstein ve Hunkins programların dinamik olmaları gerektiğini ve ulaşılmaya çalışan bir hedef olarak değil, bir yolculuk olarak düşünülmesi gerektiğini belirtmektedirler. Program geliştirme en genel anlamı tanımıyla eğitim programının öğeleri olan hedef, içerik, öğretme öğrenme süreci ve değerlendirme boyutları arasındaki dinamik ilişkiler bütünü olarak tanımlanmaktadır. Belli bir konuya yönelik eğitimin planlanması, uygulanması ve değerlendirilmesi daha iyiye götürülmesi olarak ele alınmaktadır. Etkili bir program geliştirme, programı oluşturan felsefeyi, amaçları, hedefleri, öğrenme deneyimlerini, öğretim kaynaklarını ve değerlendirmeleri yansıtmalıdır. Bir programın geliştirilmesi öncelikle bilimsel bir etkinliktir ve dolayısıyla araştırmaya dayalıdır. Türk eğitim sisteminde benimsenen, eklektik bir anlayışı içeren, Demirel tarafından geliştirilen model temel alınarak genel hatlarıyla bir programın geliştirilme süreci üzerinde durulmuştur. Program geliştirme süreci Demirel tarafından tasarlanmış diye söylemişti bakın. Model alınmış demişti. Program geliştirme süreci planlama, tasarlama, deneme, değerlendirme, programa süreklilik kazandırma olarak ifade edilmiş, beş basamaktan bahsedilmiş. Şimdi bunlarla ilgili kısaca bilgiler vermeye çalışacağız. Programın planlanması. Programın planlanması gerekli olacak unsurları, biçimleri belirler ve tüm etkinliğe ya da sürece kuş bakışı bir görünüm sağlar. Bir takım kararların alınması beklenir. Öncelikli olarak geliştirme süreçlerinde kimlerin hangi amaçla yer alması gerektiğine karar verilmelidir. Çalışma ekibi belirlendikten sonra bu çalışmaların ne kadar sürede gerçekleştirileceği, sürecin hangi aşamasında hangi adımların izleneceği, bu sürecin ne kadar sürede tamamlanacağına ilişkin çeşitli kararların alındığı çalışma planının yapılması ve ardından sürecin en kritik aşaması olan tasarıya temel teşkil edecek biçimde gereksinimlerin belirlenme süreci planlanır.
Tyler tarafından gündeme getirilen gereksinim belirleme ya da diğer bir adıyla ihtiyaç analizi genel olarak bireysel ve kurumsal gelişimi sağlama, karşılaşılan ve karşılaşılabilecek sorunlarla birlikte ihtiyaçları tespit ederek bu ihtiyaçlara uygun çözüm yolları bulma olarak tanımlanmaktadır. Maslow'un da belirttiği gibi bireyleri güdüleyen en temel şey gereksinimlerdir ve dolayısıyla bu gereksinimler programların geliştirme sürecine kaynaklık eder. Maslow gereksinimlerden bahsediyor, bu program geliştirme sürecine kaynaklık eder. Ancak bu sadece bireylerin ya da öğrenenlerin gereksinimleriyle sınırlı bir süreç değildir. Toplumun, konu alanının, uygulayıcıların, doğanın gereksinimleri de söz konusudur. Bu zaman alıcı, maliyetli ve yorucu bir süreçtir. Burada bir anlamda beklenenlerle var olanların bir karşılaştırması yapılır. Bunun için planlama yapılması, verilerin toplanması, analiz edilmesi ve raporlanması gerekir. Bunun için testler, konuyla ilgili raporlar, ölçekler, görüşme ve gözlemler kullanılabilir. Program tasarısının hazırlanması ikinci bölüm. Tasarının hazırlanması programın öğelerini kapsar. Bunlar amaçlar, içerik, öğrenme ve öğretme süreçleri, ölçme değerlendirme. Bu aşamada bu çalışmanın neden yapıldığı, ulaşılmak istenen çıktıların neler olduğu, sürecin nasıl işleyeceği, amaçlara ulaşılıp ulaşılmadığının nasıl anlaşılacağı soruları yanıtlanır. Programın tasarısının hazırlanması kısmında bu sorulara yanıt aranıyormuş. Bu süreçte önemli olan gereksinimlerin iyi analiz edilmesi ve bunun üzerine programın tüm öğelerinin birbirini destekleyecek, temel alınan felsefi görüşü yansıtacak, gelişim özelliklerini dikkate alacak bir biçimde hazırlanmasıdır. Üçüncü basamak programın uygulanması. Tasarlanan eğitim programının uygulamada amaçlarını ne denli gerçekleştirebileceğini belirlemek için bir deneme uygulamasına gereksinim vardır. Hewitt, pilot uygulamasının yapılmasındaki amaç gerçekte nasıl göründüğünü anlayabilmektir demiş. Burada önemli soru deneme uygulamasının nerede, nasıl yapılacağına karar verilmesi ve uygulamanın planlanmasıdır. Bu süreçte toplanan veriler programın aksayan yönleri hakkında önemli bilgiler sunabilir. Bu bilgiler programın asıl uygulamaya hazır hale getirilmesine önemli bir rol oynamaktadır. Uygulama sürecinde dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, değişime karşı oluşabilecek dirençleri öngörebilmek ve bu dirençleri ortadan kaldırmaya yönelik önlemleri alabilmektir. Dördüncü basamağa geldik. Programın değerlendirilmesi.
Programın etkililiği hakkında karar verme süreci olarak da adlandırılır. Programın tüm öğeleri ve bu öğeler arasındaki ilişkiler değerlendirilir. Uygulama süreci incelenir. Programın çeşitli açılardan amaçlara ulaşma düzeyi, içeriğin uygunluğu, uygunluğuna karar verilir. Bu sürecin sonunda program olduğu gibi uygulanmaya konabilir. Geliştirilerek uygulanmaya başlanabilir. Sonlandırılabilir. Programa sürekli kazandırılması. Program geliştirme döngüsel bir süreçtir. Programın sürekli geliştirilmesinin temel gerekçeleri, değişimin kaçınılmazlığı, gereksinimlerin çeşitlenmesi, programın dinamik bir yapıya sahip olması. Bir program uygulamada elde edilen verilerle geliştirildikçe etkililik kazanır. Bunun gerçekleşebilmesi ise araştırma, geliştirme çalışmaları ile mümkündür. Bu konumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Vaktimiz kaldığı için hemen sorulardan devam edelim. Program geliştirme süreci ile ilgili olarak. Hewitt'e göre birinci sorumuza geldik. Hewitt'e göre program geliştirme süreci hangisini temsil etmektedir? A. Bilgi alanını, B. Bilgiye katkı sürecini, C. Bilgiyi değerlendirmeyi, D. Bilgi toplamayı, E. Bilgi birikimini. Doğru cevabımız birinci soruda ne olacak? B şıkkı bilgiye katkı sürecini ne yapıyormuş? Program geliştirme süreci e, temsil ediyormuş. Programların ikinci soru, programların dinamik olmaları gerektiğini ve ulaşılmaya çalışılan bir hedef olarak değil, bir yolculuk olarak düşünülmesi gerektiğini aşağıdaki kişilerden hangisi ya da hangileri söylemektedir? A. Ornstein ve Hunkins, B. Demirel, C. Hewitt, D. Einzel ve Posner, E. Sönmez ve Alacapınar. Doğru cevabımız ikinci soruda A şıkkı Ornstein ve Hunkins ne yapmış? Bunu bu şekilde tanımlamış. Üçüncü soru, Türk eğitim sisteminde eklektik bir anlayışı içeren hangi model temel alınarak genel hatlarıyla bir program geliştirme süreci üzerinde durulmuştur? A. Demirel, B. Yıldırım, C. Sönmez, D. Alacapınar, E. Ertürk. Doğru cevabımız Demirel olacak. Burada Türk eğitim sisteminde e, model temel model temel alınması dediği için belki böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Program geliştirme süreciyle ilgili olarak. Dördüncü soruya geldik. Bir deneme, iki tasarlama, üç planlama, dört değerlendirme, beş programa sürekli kazandırma. Yukarıda verilen program geliştirme süreçleri hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Bunları kısaca hemen sıralayalım. Önce bir planlama yapılıyordu. Plana uygun tasarlama yapılıyordu. Tasarlanan e, durum, program e, denemesi yapılıyordu. E, deneme yapıldıktan sonra tabii bir değerlendirmenin yapılması lazım.
En son olarak da programa sürekli kazandırma var. Bazen program aynen kalabiliyordu. Zaman, e, değişiklikler yapılarak kullanılabiliyordu veya tamamen kaldırılabiliyordu. E, pilot uygulamalar yapılıyor biliyorsunuz Milli Eğitim'de. Yani üç, iki, bir, dört, beş. Doğru cevabımız C şıkkı bu soruda ne olacak? Olacak. Bir diğer soru, beşinci soru, programın planlama süreci ile ilgili verilen ifadeler hangisi yanlıştır? A. Sürece kuş bakışı görünüm sağlar. B. Bir takım kararlar alınır. C. Kimlerin hangi amaçla yer almaları gerektiğine kararla, karar verilir. D. Çalışma süresi belirlenir. E. Uygulama süreci incelenir. Beşinci soruda cevabımız uygulama süreci incelenir. E, planlama sürecin e, değil de daha çok neredeydi arkadaşlar bu? Değerlendirme süreci içerisinde yer alıyordu. Maslow'a göre bireyleri güdüleyen en temel şey hangisidir? A. Duygular, B. Dürtüler, C. İnançlar, D. Gereksinimler, E. Korkular. Doğru cevabımız altıncı soruda gereksinimler olacak, D şıkkı. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi programın öğelerinden biri değildir? A. Amaçlar, B. İçerik, C. Öğrenme öğretme süreci, D. Sınıf, E. Ölçme değerlendirme. Doğru cevabımız D şıkkı sınıf olacaktı. Sekizinci soru, program geliştirme sürecinde hangi aşama programın öğelerini kapsamaktadır? Programın öğelerini kapsamaktadır. A. Tasarlama, B. Planlama, C. Deneme, D. Değerlendirme, E. Sürekli kazandırma. Sekizinci sorunun cevabı da A şıkkı tasarlama olacaktı. Programın öğelerini kapsayan kısım burası. Dokuzuncu soru, Hewitt'e göre pilot uygulama yapılmasındaki amaç hangisidir? A. Gerçekte nasıl göründüğünü anlayabilmek. B. Kuş bakışı görmek. C. Planlama yapmak. D. Sürece yeni kişiler eklemek. E. Programa sürekli kazandırmak. Doğru cevabımız dokuzuncu soruda A şıkkı gerçekte nasıl göründüğünü anlayabilmek olacak. onuncu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi programın değerlendirilmesiyle ilgili değildir? A. Programın etkililiği ile ilgili karar verme sürecidir. B. Programın ne kadar sürede kimler tarafından gerçekleştirileceği belirlenir. C. Tüm öğeler ve aralarındaki ilişkiler değerlendirilir. D. Uygulama süreci incelenir. E. Programın çeşitli açılardan uygunluğuna karar verilir. onuncu sorunun cevabı B şıkkı. Programın değerlendirilmesi ile ilgili değildir. Programın ne kadar sürede kimler tarafından gerçekleştirileceği belirlenir e, kısım değerlendirme kısmında değil, önceki planlama kısmında yer alıyordu. Programın değerlendirme sonunda aşağıdakilerden hangisine karar verilebilir? Yukarıdakilerden hangilerine karar verilebilir?
Değerlendirme kısmında. Olduğu gibi uygulanabilir mi? Evet, pilot uygulamalar yapılıyor bazen, olduğu gibi uygulanabiliyor. iki. Geliştirilerek uygulama var mıdır? Vardır. üç. Sonlandırma var mıdır? Vardır. E, doğru cevabımız e, yeniden planlama var mı? Böyle bir şey yok. Doğru cevabımız burada ne olacak? C şıkkı bir, iki ve üç olacak. Olduğu gibi uygulanabilir, geliştirilerek uygulanabilir, sonlandırılabilir. Program değerlendirme sonunda bu, bunlara karar verilebiliyordu. Son aşama, son sorumuz. Program geliştirme sürecinin son aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Aşamadan bahsetmiştik, son aşamadan. A. Tasarlama, B. Planlama, C. Deneme, D. Değerlendirme, E. Süreklilik kazandırma. Doğru cevabımız nedir? Süreklilik kazandırmadır. Bu kısımda artık programın son aşamasıydı. Değerlendirmeden sonraki noktaydı. Ee, E şıkkı doğru cevabımız oluyor. Çalışmamızı tamamladık. Çalışmamızla ilgili ilgililikleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.